Vallahi hiç, yani iki gündür araştırıyorum.
dört sene önce beyinde ur tespit edildi. Burada bir ambulans uçakla yine Almanya'ya göndermiştik. Orada üç kere ameliyat oldu. Dördüncüsünde artık yeter dediler, yani yapamıyor. Başvurduk. Önce Cumhurbaşkanımızdan, Sağlık Bakanımızdan Allah razı olsun. Şükürler olsun, şimdi kendi ambulansımızla buraya getiriyoruz. İnşallah burada şifasını bulur. Direkt e, araştırma götürüyoruz inşallah. E, doktorlarla falan görüştük. Ne gerekirse yapılacak. Beyninde ur çıkmıştı. E, üreyen bir ur. Başka organlara sıçramasa da üç kere alınmasına rağmen yeniden çıktı. Şimdi daha e, hızla büyüyor. Bakarız inşallah burada şifasını bulur diye umut ediyoruz.
Gel gel. Yok yok yok, sadece biz belediye burada yaptığımız yani ha anladım. Haber. Sağlık Bakanlığı tarafından kendisine tahsis edilen ambulans uçakla Malatya'ya getirildi. Tedavisi devam. Ambulans uçaktan bu tarafa gel.